Pepe'nin şirkette her zaman yapacağı işleri vardır. Bugün dosyalar için bir raf takması lazım. Neyse ki bakımını yaptığını umduğumuz bir matkabı var. Matkabın düğmesi sıkışmış gibi. Fişin derhal prizden çıkarılması lazım. Prize çıplak telleri mi soktun? Pepe, kendini öldürebilirsin. Elektrikli aletlerin servis süresi sınırlıdır. Özellikle elektrik akımının bulunduğu bölümlerde ciddi bir bozukluk olmuşsa, alet derhal servis dışı bırakılmalıdır. Bozuk elektrik tesisatları sürekli tehlike yaratır. Kaynayan bir suyun ne kadar tehlikeli olabileceğini herkes bilir. Görülebilir tehlikeler bizim dikkatli hareket etmemizi sağlar. Ama elektrik bizi önceden uyarmaz. Ne kokusu vardır ne de onu duyabiliriz. İşte bu yüzden elektrik akımı çok tehlikelidir. Afiyet olsun Pepe. Pepe, ocağı kapatmayı unutmuşsun. Ama unutma, ellerin ıslak. Su elektriği iletir. Bunun için eğer elleriniz ıslaksa elektrikli bir alete asla dokunmayın. Elektrikli su ısıtıcısına bak. Kablonun prizli ucunda koruyucu lastik yok. Fişi asla kablosundan tutarak çekmeyin. Ve bunu tamir etmeyi aklına bile getirme. Elektrik teçhizatının iyi tamir edilmesini sağlamak için işi ustasına yaptırın. Pepe bir şeyi öğrendi. Ama meslektaşı hiç de öyle görünmüyor. Aklınca iyi bir tamirat yapıyor. Galiba arkadaşının bir iki derse daha ihtiyacı var.
Las cosas se tienen que hacer bien.
Bu durumda da sadece yeni ve güvenli bir fiş ve kablo gerekiyor. Bir öneri daha Pepe. Kabloyu asla böyle yerde bırakma. Unutmayın. Elektrikli aletlere eğer elleriniz kuruysa dokunun. Elektrik kablosunu asla tamir etmeyin. Yenisiyle değiştirin. Elektrik kablosunu ucunda fiş olmadan kullanmayın. Ve kabloyu asla ortalıkta bırakmayın.